Sedat Peker'den Soylu ve Ateş hakkında yeni iddia. Organize suç örgütü lideri Sedat Peker, sosyal medya hesabından İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve Veyis Ateş'e ilişkin yeni iddiaları gündeme getirdi. Sedat Peker, AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile ilgili 7 Haziran Pazar günü yayınlayacağını söylediği videoyu 14 Haziran'dan sonraya ertelemişti. Peker, bazı maaşı namusu kadar olan gazeteciler benim bu pazar Tayyip abiyle helalleşmek için çekeceğim videoyu 14 Haziran'da Sayın Joe Biden ile yapacağı görüşmede Tayyip abinin elini zayıflatmak için çekeceğim propagandasını yapmaktalar ifadelerini kullanmıştı. Peker, Erdoğan-Biden görüşmesi sonrasında yeni iddialarını sürdürdü. Twitter hesabından İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya ilişkin yeni iddiaları gündeme getirdi. Peker, Soylu'nun da yer aldığı fotoğrafları paylaşarak Soylu'nun oğlunun lüks bir otelde kaldığını öne sürdü. Kuzu Holding'e ilişkin iddialarda da bulunan Peker, Kuzu Holding'in inşaat projesini de çok seviyorsunuz herhalde, yumulmuşsunuz buna ifadelerini kullandı. Peker'in paylaşımları şu şekilde. Temiz Süleyman, Kuzu Holding'in Sea Pearl Ataköy projesini sihirbaz bile bu hale getiremeyecekken senin akraban Sadık Soylu bak bu projeyi nasıl bu hale getirdi. Temiz Süleyman, oğlun Engin Soylu 4 gündür Sea Pearl projesinde deniz manzaralı O7 blokta bulunan 25-30 milyon değerindeki dairede kalıp keyif ediyor. O da benim gibi durmadan sigara içiyor. Süslü sülü, siz sülalecek para makinesi sesini ve poliçe sesini çok seviyorsunuz ya. Kuzu Holding'in inşaat projesini de çok seviyorsunuz herhalde, yumulmuşsunuz buna. Temiz Süleyman, kuzuları almışsın yanına, şimdi bunları da başlarsın sen ince ince kesmeye. Her şeyi biliyorum da bu kuzu gruptakileri nasıl korkuttun, çöktün mallarına, vallahi onu bilmiyorum. Sedat Peker, Soylu ile paylaşımlarının ardından Habertürk TV sunucusu Veyis Ateş'le ilgili de bir takım iddialar öne sürdü. Sedat Peker'in ifadeleri şu şekilde. Kıymetli dostlarım, bu Süslü Süleyman var ya, rüşvet işlerini organize ettirdiği Veyis Ateş'e devlete ait olan Mercedes araç ve aynı bana verdiği gibi polis koruma da vermiş. Süslü Süleyman'ın anonsçusu Veyis Ateş, yarın Habertürk'ten eşyalarını toplayıp defolup gideceksin. Ancak şunu unutma, patronun suç ortağın Süslü Süleyman da gidecek. Anonsçu Veyis, hadi bana polis koruması verdiler, tahsisli plaka verdiler ama devletten Mercedes araç vermediler. Şimdi seni kıskandım, sen ne önemli bir adammışsın. Önce sizi rezil edeceğim, sonra deli edeceğim. Hemen sonrasında da cezaevine paket edeceğim. Göreceksiniz, bir tripoda, bir kameraya yenileceksiniz, zekaya saygı duymayı öğreneceksiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.